Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, sunucuda şu anda işler durulmuş noktada. Yani bazı savaşlar nefes alır pozisyonunda. Kırmızı noktalar tabii ki de var ama herkes e, şu anda bekleme modunda diyelim. Isengard buradan e, Gondor'u ittirmiş. Savaşı aşağı kapılara kadar çekmenin peşinde. E, yukarı tarafta durulmuş bir Elf Isengard savaşı var. Şöyle bakabilirsiniz. Herhangi bir atraksiyon mevcut değil. Lindon ve Arnor, zaten Lindon yok da Arnor'un herhangi bir pozisyonda olduğunu göremiyorum şu anda. yüz yirmi sekiz K, yüz on K onlar da durulmuş. Şurada yine bir durulmuş bir savaş var. Burada dört milyona yakındı. Bu savaş da burada duruldu. Şu anda gezintiler gidiyor. Herkes şu an e, Dolgundur'a odaklanmış durumda diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda dokuz gün sonra e, Dolgundur e, açılacak veyahut takımda yirmi beş level binası beşe ulaşınca, yani dokuz gün falan var. Kale ulaşınca da olabilir. Neyse bakalım. Bu durultuda şöyle güzel bir analizleri yapalım. Raporlara bakalım. Battle raporlarında neler var. Şöyle kardeşlikte paylaşım oluyor mu? Önce kardeşlik üzerinden bakalım. Elflerin bir raporlarına bakalım ne olmuş ne bitmiş. Burada mevcut patlayan bir V K var. Bunlar artık klasik hale geldi zaten. Gandalf'lara karşı tutunamaz hale geldiler. Şöyle bir Gandalf bile böyle bir V K'yı çatıdatabiliyor yani. Çok da önemli değil yani bu analiz. Bunu geç çöp. Şöyle bir bakalım. Patlayan bir Sauron. Bu da bir kaçınılmaz. Ee, Theoden'in Sauron'u patlattığı. Çünkü delilik bağışıklığı takıyorsun mecburen. Ve taktığın zaman da şöyle görmüş olduğunuz atlı okçular. Atlı okçu fazla kullanmamış. Oo, T üçler daha fazla vurmuş. Ama bu Sauron yetersiz diye düşünüyorum. Aynen. Bu Sauron şu an bizim sezon ikideki oynayanlar bile bundan daha iyi. Daha gırtlağa kadar dolu yani. Şurada yarım yakalanmış bir Gorbak var. Bu Gorbak özel silahını ben de alacağım. Kendi sunucumda, kötü sezonumda. Ee, güzel bir Gorbak yapacağımı düşünüyorum şahsen. Şöyle can alıcı bir rapor varsa bizim kardeşlikten bakalım. Uf. Haldır'ı yemişler. Ama Haldır'ın leveli otuz sekiz. Ya yeni kasılıyor, yeni deneniyor. Ha, bu da güzel. Benim ayarımda. Çatlatırız yani itinayla. Eowyn devri kapanmıştır arkadaşlar. Gene altını çizerek söylüyorum. Yani yakma da koysan, delilik de koysan, onu da yapsan, bunu da yapsan, yani çok da zorlamaya gerek yok. Bana kalırsa zorlamaya gerek yok. Çöp yani. Ben artık keyif almıyorum. Zaten oynamıyorum da. Kendi komutanlarım da şu an belli. Şöyle devam edelim. Uf, Yusra'yı da patlatmış. Ama yarım yakalamış herhalde. Aynen. iki yüz küsür K canı oluyor ortalama. Bu Theoden de doludur. Akçan Yurt. Binekli bir masar oluşturma.
Şöyle ilginç bir rapor. Oo. Yazık olmuş bu attılara. Sunint'in affı yok ya gerçekten. Yani Dúnedain'le yakalarsam benim affım hiç yok ama bak mesela burada yanlış bir ordu dizilimi. Bu Gandalf çok da yeterli değil zaten. Bu da fena değil ama yani Dúnedain'le olduğu zaman kaçınılmaz sonlar var. Şöyle bakalım. Oo. Gorbak güzel vurmuş. Kime vurmuş? Hmm. Avcının kılavuzu full değil. Bu fakir girgırladı. <laughs> Bu Gorbak güzel ama. Gerçekten. Savaş miğferi vardı önde geçen sunucuda. Ya kötü sunucuda. Onu patlattım batık adam miğferini. Hata mı ettik, doğru mu ettik bilemedik ama gene bulunabilir yani. Ama herkes Gorbak oynuyor. Sezon sekize kadar oynuyorsa Gorbak, Grima, Kaldon gerçekten yeter ya. T üçle hiç girmeyeceksin yani kötülerde. Yatırımını T bire yapacaksın. Gerçekten. Burada berabere kalmış bir Kaldon var. Oo, Sunint'ten Dvalin. Nasıl bu kadar kötü vurmuş lan bu Sunint? Bu ne? Morgul hançeri. Kovalama, delilik oluşturma. Allah Allah. Ben daha böyle bir rapor almadım yani. Benim şeyim bundan daha iyi. Ee, Dvalin'im. Hiç böyle bir Sunint dövemedim yani. Hep Gandalf'a denk getirmeye çalışıyorum. Çöp yakalamış. Çöp yakalamış. Bak işte patlayan bir Kral Aragorn. Hem de Lord Scorpio. Şövalye de var bak. Alınan odak yanma, zehir hasarı azaltma. Daha şimdi bunu yanlış kişiye vurmuş. Deri yüzme mi? Aynen deri yüzme. Ben daha yapamadım. Fullleyemedim. Ama fullleyeceğim zamanla. Güzel bir kaldon. İyi yakalanmış. Şövalye de mevcut. Ben olsam kule muhafızını basıp şövalyeden az koyardım. Yani yarım yarım birim mantıklı değil yani. Baksana burada odak hasarı azaltma mı? Yok, yakma hasarı koymuş. Fulllemiş bir de özel itemini bak. Ama gelmiş burada Sauron'a patlamış yani. Çöp arkadaş gerçekten. Bu Durin de yalan olmuş. Sunint. Sunint'i kesecekseniz Dunedain şart. Koy Gandalf'a Dunedain'i. Bir de kule muhafızını gönder bakın bak neler yapıyor. Bence.
Kendi kendime.
Senin gibi güzel bir şeyi asla.
Ya şimdi ben kendim analizimi yapayım. Kendime göre konuşayım. Benim oynadığım Gandalf bu şekilde. Ben denk getirirsem Sunind'i çatlatırım yani. E niye? Çatlattım da raporlarım var hatta. Şöyle bakalım, arkadaşıma da göndermişimdir büyük ihtimal. Mesela şurada önce Sencer'in gönderdiğine bakalım. Orada da var aynı kıvamda hemen hemen. Bakın iki yüz kırk beş K vurmuş arkadaşımız. O da okçu birimleri vurduruyor. Kovalaması var. Delilik var. Yakma hasarı var. Olması gereken her şey var yani. Sauron Mavron ayırt etmeksizin vurur. Bir odak hasarı azaltması yok. Bakın burada da fullenmiş bir Sunint var. Bak koca çekici mevcut. Mitrili odak. Ya bu başka bir şey de olabilirdi ama hem delilik hem kovalama hepsi var. Ama affetmemiş. Niye affetmemiş? Dünedainler, insan okçular çatır çatır gerekeni yapmış. Biraz farklı dizilim yapsaymış bundan daha iyi verim alabilirmiş yani. Bakın benim kendi e, vurduğum Gandalf var. kırk dört kırk dört. Önce Kalle'ninkine bakalım. <clears throat> Burada çekici var. Bakın yarma özelliği. <clears throat> Daha hastalığımız geçmemiş. Pullu zırhı, deliliği, kovalaması var. Benim de insanlara e, ağırlık verdirdiğim, e, şunu da fullleyeceğim bu sezon inşallah. Yakın dövüş hasar azaltma, delilik verme. Bunu da değiştirebilirim. Delilik vermeyi. Ama burada e, menzilli birim hasar yükseltmeyi kullanıyorum. Kovalama olmasa da olur gerçekten. Çok da bir problem değil yani. Şöyle hasar vermelerine bir bakalım. Yarım yarım vurdurabilmişiz Dünedain'le insan okçulara. Yani şu V S bence ideal. Bence kötü değil yani. Niye kötü değil? Çünkü adamın e, bütün okçularını parçalamışım yani. Atlıları kalmış sadece. Bu zaten ona verilebilecek olan bir zarar savaşta. Bu Sunint'i ekarde etmiş durumundayız bence. Şurada da bir Sauron'umuz vardı. Kendi analizimizi yapalım. Mesela bu Sauron dolu. Yani odak hasarı azaltma yok. Odaklanma çekmiş. Odağa yüklenmiş. Delilik verme. Burada sert darbe. Piposu da var. Yani bu da sezon sekiz Sauron'u değil aslında ama gene de fena değil ama tutunamamış yani. Şöyle baktığında iki yüz K hasarı yemiş. Yani Dwalin iki yüz K çakmış yani. Çakmaması imkansız değil, imkansız değil çünkü olması gerekenler zaten var. Şunu yüzde elli yaparsam diğer sezon. Burada zaten delilik var. Şurada bir aksesuar sorunumuz var. Ama Moria'nın davulları da iyi çünkü ordu hızı da önemli. Şu hızı iki yüzlere çıkarırsam ne ala yani. Şöyle güzel de bir e, Aragorn'umuz da hazırlanıyor. Şunu şövalyeye çevireceğiz sadece. Bunu da sezon ilerledikçe yükselteceğiz alt özelliklerini. Öyle öyle fullenmiş olacak. üç komutan devam. Şurada da bir ufaktan bir Dwalin çektik. Zaten şey Gimli çektik. Geçenlerde bahsetmiştim. Bu şekilde bunu da deneyeceğim. Daha sonra bakayım ne gibi verim alabileceğiz. Onu zamanla göreceğiz. Durumlar bunlar arkadaşlar. Sizlere hayırlı pazarlar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.